Kontak lensi bırakma nedenlerinin başında insanların gözdeki kuruma hissi geliyor. Bilgisayar başında, ekran başında çok fazla vakit geçiriliyor. Bu da kontak lenslerin kurumasına neden oluyor. Kullanıcıların nemlendiricisi olan, nemlendirici ajan içeren kontak lensler satın alması gözdeki kuruma hissini bir nebze azaltıyor. Zaten doktorlar muayene ederken gözyaşı seviyesine bakıyorlar hastaların. Eğer gözyaşı seviyesi uygun değilse kendilerine suni gözyaşı öneriyorlar kontak lenslerin üzerine kullanmak için. Ama örneğin bizim ürettiğimiz Elegance lenslerinde hyaluronik asit var. Lensleri nemlendirici ajan olarak bizim lenslerimizi, Elegance lenslerini kullanan kullanıcılarda herhangi bir göz kuruması yaşamıyoruz.